Bir salı gününden herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aslında bu sabah biraz kötü uyandım. Karan'ı servise bıraktıktan sonra hemen girip güzel bir duş aldım. Saçlarımı düzleştirdim. Sonra da kamerayı açayım dedim. Yapmak bile bana gerçekten iyi geldi ama boğazlarım biraz kötü ve halsizim. Sanırım böyle grip oluyorum ama bir türlü de olamıyorum. Aslında hiçbir şeyim yoktu, birdenbire oldu. Hiç anlamadım. Herhalde geçiş mevsimi, ondan dolayı. Yanağımda da kocaman bir sivilce çıktı iki gündür ve şu an çok acıyor. O yüzden yüzüme makyaj adına hiçbir şey bugün sürmeyeceğim. Zaten evde olduğum günler çok fazla bir şey yapmıyorum. Kendimi de o kadar iyi hissetmiyorum. Havanın bir durumunu göstereyim, sonra mutfağa geçelim, kahvaltı hazırlayalım. Hava tam yağmur havası, çok kasvetli. Evde vakit geçirmek için bence çok güzel havalar. Dolapta sucuk vardı. Kokusu gelince yapayım dedim. Normalde tek başımayken hiç böyle şeyler yemem. Dikkat ederim ama bugün kokusu gelince böyle değişiklik olsun dedim. Bir parça da tereyağı koydum. Hava da çok soğuk. Buz gibi. Demeden kapı açıldı. Hoş bulduk. Heh. Buraya koyalım. Geç kalmadım değil mi?
Damla'nın daha gelmedi.
Ha iyi, tamam.
Anca beş dakika biraz.
Dersimiz bitti ve bana gerçekten çok iyi geldi. Geldiğimde üşüyordum. Şu an çok ısındım ve biraz daha zinde ve enerjik hissediyorum kendimi. Ee, giyeyim üzerime, çıkalım. Bir markete uğrayacağız sanırım. Biraz şundan alacağım. Tartmayı unuttum. Önce bir tartayım.
Islak mendillerden alıyorum. Bunlar çok güzel. Evde bitmiş. En son şu karidesten almıştım ve hiç beğenmemiştik. Bir dahakine şundan deneyeceğiz mutlaka. Ee, uskumru daha önce almıştım. Güzeldi. Somon mu alsam acaba? Balık fırını almıştık. Bu da bayağı güzeldi. Bu şekilde alıyorum. Kalanını buzluğa atıp sonra Karan'a tekrar yaparım. Üzerimi değiştirdim hemen. E, ellerimi yıkarken banyonun da temizlenmesi gerekiyordu. Hızlıca da bir banyo temizliği yaptım. Arkadaşlar ben gün içinde nasılım biliyor musunuz? Evin içinde vızır vızır çalışıyorum. Bu hasta halimle <laughs> dinlenmeden işlere devam. Aldıklarımı yerleştirelim beraber. Bu arada File Market artık naylon poşet satmıyormuş. Bez çantalardan ya da böyle kağıt poşetlerden almak durumundasınız. Biraz şaşırdım açıkçası. Çünkü bunların fiyatı biraz pahalı yani. Doğa için yapılmış bir şey ama herkes bunu kullanmak istemeyebilir yani. Para vermek istemeyebilir. Sonuçta bir kere gitmiyoruz markete. Sürekli gidiyoruz ve her seferinde bez poşetler yedi liraymış. Şunlar da sanırım üç buçuk dört falan. Hani bu kadar vermek istemiyorum. Yanında taşı dedi kasiyer kız. E, mesela spordan çıktım gittim. Markete gitmek aklımda yoktu. E, poşet yoktu yanımda yani. Bilmiyorum. Bana biraz e, tuhaf geldi açıkçası. Yani biraz da bilmiyorum hani satış için mi yapıldı acaba? Gelir gelmez balıklarımı hemen dolaba koydum. Bozulmasın diye. Karan dün süt istemişti. Ona süt aldım. Meyve suyu. Nar aldım. Çok seviyoruz. Bunları ayıklıyorum. Dolaba koyuyorum. Sonra canımız istediğinde yiyoruz. Güzel oluyor. Evet, ıslak mendil. Şöyle bir ıvır zıvır bu çantayı kaldıralım, kullanırız. Bu içeriye gidecek. Şunlar dolaba gitsin. Bunları dışarı koyacağım. Balık bir saatte filan pişiyor. O yüzden Karan gelince balığı yapacağım. Şimdi bir bulaşık makinesini yerleştirmem gerekiyor. Hızlıca onu yaparım. Bunları ayıklayacağım sonra. Gözümün önünde kalsın. Bir tane mandalina yiyeceğim, böyle ayırayım. Bu soğanı da bugün kullanacağım. Açalım.
Aslında bitki çayı içmem gerekiyor ama çok sevdiğim bir şey değil açıkçası. Bitki çayı. Yumurtaları da böyle bir kabın içinde koyuyorum ben dolaba. Şu pembe baskılı olanları almayın diyorlar. Organik olanlar da bence çok pahalı yani. Sürekli alınacak bir şey değil. Arada da bayağı fiyat farkı oluyor. Arada alıyorum ama genelde yani bunlar denk geliyor. Yeşil çay içsem çok daha iyi olur. Bir limonlu yeşil çay yapacağım kendime. En sevdiğim ananas açağı ile e, bu yeşil çayı deneyin arkadaşlar. Çok güzel. Biraz da limon sıkacağım içine şimdi. Normalde evet. Bazen açılmıyor. Şimdi açıldı. Alıp içeri geçiyorum. Gündüzleri pek çay insanı değilim ben. Yani normal çay seviyorum ama böyle bitki çaylarını pek içmem, aramam. Ama günde en az iki tane yeşil çay içmemiz gerekiyor. En azından böyle diyet yaptığımız zamanlarda ya da normalde içmemiz gerekiyor. <laughs> Herkes için geçerli. Ben diyet diyorum ama bana şu an o kadar iyi geldi ki içindeki bol limon. Bu ananaslısını ben çok seviyorum. Eğer denemediyseniz ve yeşil çay içmekte zorlanıyorsanız arkadaşlar, ananaslısı gerçekten içiriyor. Eskiden iş yerindeyken de her zaman bundan bir tane çekmecemize atardık. Bilmeyenler için on iki yıl kurumsal bir bankada çalıştım arkadaşlar. Bankacıydım. Son üç yıldır çalışmıyorum ve bu sosyal medya işleriyle ilgileniyorum. Birazdan kalkıp hemen balıkları fırına koyacağım. Çünkü Karan'ın gelme saati. Artık Karan'la beraber balığımızı yeriz. Balık malzemelerimi buraya çıkardım. Ee, bu palamut, bunun bir tanesini kullanacağım. Fazla olur diye diğer ikisini buzluğa koydum. Burada aa, bir şey söyleyebilir miyim? Yanlış balık almışım. Çupra alacağıma levrek almışım. İnanmıyorum. Ben çupra olarak gördüm. Neyse artık bunu yapacağım. Geçen çupra almıştım ve çok beğenmiştik.
İnanmıyorum şu an kendime. Üstünü okuduğumu sanıyordum ama biraz çözülene kadar sosunu hazırlıyorum. Arkadaşlar tüm balıklar için bu sosu kullanabilirsiniz. Her seferinde böyle yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Bir tane limonun yarısını içine suyunu sıkıyorum. Yarısını da dilimleyip üzerine koyacağım. Limonun suyu. Biraz zeytinyağı koyuyorum. İki diş sarımsağım var. Bu sefer böyle ezerek koyuyorum. Karıştırıyorum. Biraz da pul biber koyacağım. Evet, sosumuz hazır. Balıklarımı borcama koyuyorum. Üçlü şekilde. Şunları bir doğrayalım. Önce soğanlarımı yerleştiriyorum yanına. Böyle alt kısmına koyuyorum soğanları. Bu hazırladığım sosu sürüyorum. Her yerine bol bol. Böyle üstüne döktüm. Bir tane içine. Balıklarım fırına gitmeye hazır. Burayı toplayıp bir salata yapacağım. Mutfağa gelince siz de böyle misiniz? O kadar çok elimi yıkıyorum ki. Bunları daha önce yıkamıştım. Roka var orada. Karıştıracağım ama öncesinde bunu biraz ovacağım. Balıkla mor soğan çok güzel gidiyor. Ve biraz roka koyacağım. Bol limon ve zeytinyağıyla balığın yanında çok güzel gider. Şu an gözlerim yanıyor. Ben havucun kabuğunu soymadan hiçbir şekilde yiyemiyorum arkadaşlar. Karan'a da verirken hep soyuyorum. Şimdi saplarını kestim. Tuz az koyacağım. Soğanla ovduğum için. Biraz da zeytinyağı döküyorum.
Balığın son halini çekemedim. Şimdi göstereyim. Şunun yarısını Karan'a verdim. Bir de şuradan bir parça koydum. Onu zaten Şevket yiyecek. Bunun yarısı da bana yeter. Ee, şimdi kendime bir tabak hazırlayacağım. Çorba ısınıyor. Ee, sonra da yemeğimi yiyeceğim. Bunu da dün yapmıştım. Mercimek çorbası. Yemeğimizi yedik. Karan'a biraz nar yaptım. Narı çok seviyor. Ayıkladım. Biraz da ayırdım dolaba. Böyle günlük biraz bir porsiyon veriyorum. Çok mu seviyorsun narı? Başka ne seviyorsun?
Ee,
Biraz yaklaş. Biraz yiyor, biraz etrafa atıyor. <laughs> İster misin yine nar? Doydun mu?
Dın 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 dın.
Başka neler yaptınız Karan bugün okulda?
Ee, üçe kadar zorlandım. Ya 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 oynadım.
Uyudun mu? Uyumadın mı hiç? Uykun gelmedi mi?
Oynadım.
Peki öğretmenin sana şurup içirdi mi?
İçeride.
Hadi otur bakalım. Otur, otur baban yemek yesin.
Dök.
Yakın.
Evet, Şevketciğim geldi.
Ona değil, balığa dök.
Ona da yemek bıraktım. Balık, çorba ve salata.
Dök bakalım tuz. Tamam. Oldu mu?
Oldu.
Teşekkürler.
Anne, anne, babama tuz döktüm.
İyi yaptın, aferin sana.
Bu, bu.
Bana da at.
O zaman bunu lütfen otoparka taşı ve ehliyetini al. Aldın mı ehliyetini?
Aldım. Bu
Ben kendime böyle bir bakımsız geliyorum ama hasta olduğum için bugünü böyle maruz görün. Biliyorsunuz balığın üstüne helva güzel gider. Evde de helva yoktu. Benim de canım helva istedi. Dedim ki kendim güzel bir irmik helvası yapayım. Hemen böyle, e, irmik koydum sütle. Size de göstereyim. Pekmezli şöyle bir helva yaptım. Bugün biraz kıvamını istediğim gibi tutturamadım ama tadına baktım. Acayip güzel. Çok lezzetli olmuş. Çayın yanına böyle yeriz diye düşündüm. Üstüne de ceviz koyacağım. Bu benim, bu da Şevket'in. Üstüne de böyle ceviz koydum. Ama arkadaşlar tadı efsane oldu. O kadar lezzetli ki. Ve içeriye geçiyorum.